Özet olan söz şudur diyor. Misafir kimse, yani yolcu kimse, yolcu kimse şey içerisinde kaldığı, ikamet ettiği beldenin evlerini, binalarını çıktıktan sonra kasretmeye başlar. Ve sefer beldesinde de yolculuk yaptığı, yolculuk için gittiği yerde de kaldığı sürece ve işlerinin bitmesini, tamamı ermesini bekleyip durduğu sürece de sefer hükmündedir, sefer hükmü devam eder. Bu dört imamın söylediği ve alimlerden başkalarının söylediği bir şeydir diyor. İbn-i Kayyum rahimehullah da diyor ki dört imam, yani İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Malik rahimehumullahu teala, İmam Ahmed İbni Hanbel rahimehullahu teala diyorlar ki, diyor ki bunlar hakkında bir ihtiyaç için ikamet ettiğinde, yani bir yere gidip de ihtiyacını, işini halletme işini bekleyip durduğu zaman, bugün yani çıkacağım, yarın çıkacağım, yarın döneceğim şeklinde bu, bu halde ise bu halde ise o zaman kasreder. Yani namazlarını e, daima kısaltır. Ne zaman döneceğini bilmiyorsa, ha şimdi çıkacağım, ha yarın çıkacağım diye düşünüyorsa dört imama göre de kasreder. Ama eğer mesela Ebu Hanife rahimehullah'a göre on beş günden fazla kalacağım diye niyet ediyorsa on beş günden fazla kalma durumunda artık mukim gibi kılar diyor. Hanbeli mezhebine göre de daha önce söylediğimiz gibi dört günden fazlası için mukim kılar diyor. Evet. Şafi, İmam Şafii'ye göre iki fetvasından, görüşünden birine göre on yedi gün veyahut da on sekiz günden sonrası için kasredemez diyor. İsterse ne zaman döneceğini bilmese bile, ha şimdi döneceğim, ha yarın döneceğim dese bile Şafii, İmam Şafii'nin görüşüne göre on sekiz günden veya on yedi günden sonra kasredemez, mukim kılar diyor. Evet. İbn-i Münzir İşraf adlı eserinde diyor ki, ilim ehli yolcu bir kimsenin ikamete azmetmediği sürece, yani bir yerde kesinlikle kalmaya kararlı olmadığı sürece seneler geçse bile, yıllar geçse bile namazları kasreder diyor. Bunun üzerine delili biz daha önceki derslerimizde hep söylemiştik. Mesela Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Azerbaycan için feth, fethe geliyorlar, savaşa geliyor Azerbaycan tarafına. Kar yağdı, altı ay kaldık orada diyor, çıkamadık diyor. Ha bugün çıkacağız, ha yarın çıkacağız. Altı ay boyunca namazları kasrettik. Yani kısaltarak kıldık diyor. Şimdi şu hususta ittifak var.
Ha bugün çıkacağım, ha yarın çıkacağım, ne zaman döneceğim belli değil. İşimi şimdi hallederim, yarın hallederim, birkaç gün sonra hallederim belli değil. Kesinlikle kıs- kısaltıyorsun namazı. Bu konuda ittifak var zaten. Ama işte on beş gün, yirmi gün daha fazla kalacağım hususunda bir ihtilaf şeyi varsa, yani ihtilaf söz konusuysa, bu durumda alimler arasında da ihtilaf var, farklılık var. Dediğim gibi Hanefi fıkhına göre on beş gün, bazı alimlere göre on yedi gün, on dokuz gün, bazı alimlere göre dört gün ama bu hususta da bir sınırlama yoktur. Bu hususta da doğru olan bizim tercih ettiğimiz görüş herhangi bir e, yani on yedi gün, on beş gün, on dokuz gün, yirmi bir gün olacağına dair bir kısıtlama yok, sınırlama yok. Dolayısıyla da dönene kadar seferi kılabilir namazlarını. Kasredebilir yani.